Ve Mali suya giremedi. <laughs> Çimemedik. Su soğuk. Mehmet Ali şimdi suyun soğukluğuna bakacak. Sıcaklığına bakmayacağız. Soğukluğuna bakacağız.
Benim böyle giremediğim su azdır ya.
Kanka bir bak bakalım kaç derece olmuş.
Ya.
Mükemmel bir tespit.
Böyle giremediğim
Bu su zaten kaynak ve sürekli tazelendiği için soğuk. Yani durağan bir su olsa göl suyu gibi ılık olur. Bir bak bakalım kanka saate. Kayıttayım ben bu arada. Bakalım bugünü tarihe yazalım. Sağ alt köşeye hemen basıver.
alt köşeye basıyorum.
Hı hı, bas. Hem yükseklik hem derece söyleyecek.
altı derece.
Evet. Ben sekiz demiştim. Mali sıfır demişti. Ben kazandım.
altı dereceye de bir zahmet giremeyelim ya. <laughs>